Bir zamanlar huzurun hakim olduğu bu topraklar şimdi karanlığın eşiğinde. Ufukta toplanan kara bulutlar sadece bir fırtınadan fazlasını getiriyor ve hiçbir köy gökten gelen
Nasıl geliyor?
Böyle fırtına görmedim.
Gökyüzü kararıyor, giderek yaklaşacak. Ne yapacağız?
Sessiz, dinliyor sanki.
Ey insanlar! Gökler karardı, toprak inliyor. Rabbin gazabı üzerinize geliyor.
Büyük bir tufan kapıda. Tövbe edin, iman edin ve bu gemiye sığınmak için hazırlanın.
Tufan mı? Ne saçmalık. Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Bu yaşlı adam yine hezeyanlar görüyor.
Çabuk! Hadi koşun! Korkuyorum! Sıkı tutun! Fırtına geliyor, acele edin!
Hadi! Daha hızlı! Çiftleri yolundan ayırmayın, sıra bozulmasın.
Babam güvercinler.
Onlar arkada, Eriş onlarla ilgileniyor. Sen içeri gir, kapıya yaklaşın, durmayın.